Merhaba arkadaşlar. Hulk Elis'le babası bugün kutuda ne var oyunu oynayacak. Kazananlara küp jelibonla Petito ayıcık var.
Pizza.
Hazır mısınız? Hadi o zaman başlayalım. Evet, hazırız, başlayalım.
Poppy. Ben de Poppy'de.
Sen kazandın.
Ben de Poppy'de.
Pop it.
<laughs>
Evet, Elis kazandı. Çok hızlı bildi. Hangisinden alacaksın ödülünü Elis? Evet, bir tane küp jelibon aldı.
Bir, iki, üç.
Kayak. Kayak de.
Kayak Of, sen kazandın.
Evet, Hulk Elis bildi.
No.
Evet, Elis ödülünü alıyor. Sıradaki oyuna geçebiliriz. Evet, oyunumuz hazır. Hadi başlayalım.
Bardak.
Ba. Ba.
Evet. Bu sefer Hulk Elis bilemedi. Ödülü babası alıyor.
Neden hile yapıyorsun? Neden hırsızlık yapıyorsun?
Ama Elis, bu sefer baban kazandı, o alacak. Evet, hangisini seçiyorsun?
Ben çikolata.
Tamam. Evet, bir sonraki oyunumuza geçebiliriz. Oyunumuz hazır. Hadi başlayalım.
Kole.
Kolye.
Yine Elis bildi.
Hayır, ben bildim.
Hayır, Elis bildi.
Önce ben söyledim.
Elis bildi babası. Hile yok.
O zaman al, hangisini istersin?
Hadi Elis, hangi ödülden istiyorsun?
Dondurma.
Evet, küp jelibondan aldı. Evet, yeni oyunumuzu hazırlayalım.
Mavi ama yine mavi
Oyunumuz hazır. Hadi başlayalım.
Çanta.
çanta.
Bu sefer babası bildi. Hangisinden alacaksın?
Dur, hayır, ben alacağım bu sefer ödülü. Hep sen alıyorsun. Bu sefer bundan alacağım.
Ama Elis, sen çok hile yapıyorsun.
Bu pembeden al.
Yapmıyor.
Tamam. Şimdi sayalım bakalım oyunu kim kazanmış.
Yapmıyor.
Elis'in iki, dört, beş tane ödülü oldu. Babasının dört tane ödülü oldu. Hile yok. Ödülü kazanan, oyunu kazanan Elis oldu.
Tebrikler.